Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi çok tuhaf bir durum oldu. Anten yapacağız diye başladık. Antenler için bir kalkülatör yapıyoruz. Arayüzüyle falan. Neyse öyle de bir şey olmuş oldu. Bunu da çabucak bitirirsek ee, anten videolarına devam ederiz. Bunu da ayrı bir seri olarak yayınlarız. Şimdi burada Get Started'a geliyorum. Bu bir kütüphane. Grafik kütüphanesi. Ben bitirme projemde bunu kullanıyorum. İnşallah C derslerini bitirdikten sonra buna da bir giriş yapacağız. Bununla ilgili bir grafik, işte gömülü sistemlerde grafik arayüz programlama muhabbetine gireceğiz. Şimdi buradan Visual Studio'da çalışacağız artık. Codeblocks'ta da çalışabilirdik ama bu Codeblocks'ta çok yavaş çalışıyor. O yüzden Visual Studio'ya alacağız. Bakın bu e, GitHub'da da şöyle bir özellik var. Bunu klon olarak da alabiliyorsunuz. Klonladığınız zaman e, yaptığınız değişiklikler buraya gelir. Tabi gönderirsiniz bilgisayardan. Ama zip olarak aldığınız zaman kendinize yani o hep kendi bilgisayarınızda kalır. GitHub'da yedekleyemezsiniz onu. Şimdi biz bunu alalım. GitHub'tan daha önceden almıştım bana. Birkaç kere e, aldığım için büyük ihtimalle uyarı verecektir. Clone again dedim. Şimdi bizim burayla aslında pek bir işimiz kalmadı. Bunu bir kursun, indirsin gereken dosyaları. Ondan sonra e, neler yaparız? Bir demo ekranını görürüz bu videoda. E, sonra o başlık, işte ekranın başlığının nasıl değiştirileceğini görürüz. İşte bu littleVgl'in örnek uygulamaları var. O örnek uygulamaları sileriz. Kendimiz bir e, klasör açarız. O klasörün içerisine e, ne derler ona? Kendi projemizi koyarız. Orada da hatta bunun ismini de şuradan değiştirelim. O projemizle birlikte basit bir ekran açarız. Sonra tamamlarız. Şunu kopyalayayım da şunun da adını bu şekilde yapayım yani. Gerçi bunu burada değiştirmemiz çok bir şey değiştirmeyecek ama yapalım. Bunu da bir çalıştıralım. Visual Studio gelsin. Şunu kapatabiliriz. Bunu kapatabiliriz. Bunlar fazlalık şu an burada. Visual geldi. Hemen bir alsın. Şunu bir çalıştıralım. Main'e geldik. Ee, şimdi bunu bir çalıştırayım. O açılana kadar da şuradan bir şey değiştireceğiz. Hemen onu değiştirelim. Şimdi biraz derlemesi uzun sürüyor. İlk defa derlediği için bu projeyi tık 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 biraz uzun sürecek.
Evet. Hem böyle de bir motivasyon videosu olmuş olur ya. C ile neler yapabileceğiz diyen arkadaşlar için. Bakın şimdi geldi bu T F T simülatör için hazırladıkları demo. Bakın burada klavyesi var. İşte bu şekilde kullanabileceğimiz liste görünümlü bir ekranı var. Burada grafikler falan yapabiliyoruz. Bu çok güzel bir şey. Şimdi şu T F T simülatör yazısını bir değiştirelim buradan. Ee, bizim driverlara giriyoruz buradan. Display'e girdik. Display'in içerisinden monitöre geliyorum. Monitörden şöyle aşağı doğru iniyorum, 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 iniyorum. İn, in, in. Burada T F T simülatörü siliyorum. Bunun yerine mikro bir ilişki yazalım. Strip kalkülatör ve bir nokta sıfır diyorum. Şimdi bunu tekrar çalıştırıyorum. Bakın buraya bizim artık yeni koyduğumuz isim geldi. İleriki süreçte o işte littleVgl'e geçtikten sonra biraz böyle arayüz tasarımı falan takılırız. Ondan sonra bu şekilde derinlere ineriz. Nasıl yapılıyor, nasıl oluyor falan filan. Onlara da bir göz atarız. Tabi C'yi bitireceğiz de littleVgl'ye geleceğiz de daha çok yolumuz var ama böyle bir motivasyon videosu da olmuş olur. Belki böyle arada ufak tefek projelerde yapar atarız. Şimdi bu L V Examples'ın içerisindekileri bir çıkarsın. Hepsini şöyle bir bakayım. Hepsini şu anda mesela dosyalarını çıkarttı. Bunu bir silelim. Şu L V Examples'ın konfigürasyon dosyasını da silelim. Evet. Şimdi burayla bir işimiz kalmadı çünkü. Şunları da bir sileyim. Example. Example'ı da sil. Şunlarla da bir işim yok. Bunları da sildim. Şunu da silebiliriz abi. Şimdi ben burada yeni bir klasör oluşturacağım arkadaşlar. Şöyle e, ekle nerede? Ekle uzun zamandır bakmayınca gözümden kaçıyor. Heh, şöyle buraya ekle abi. Klasör ekleyeceğiz. Tabi bunun içerisinde değil.
Şunun içerisine ekleyeceğiz. Yeni klasör diyorum. Micro strip kalkülatör dedim. Şunu alayım. Kullanacağım. Tekrar. Bunun içerisine giriyorum. Buraya ekleyeceğim. Yeni öge diyorum. Şunu bir komple sileyim. Screen main diyeyim buna. Nokta C. Burada bir tane başlık dosyası oluşturacağız. Şimdi bizim videolarla birlikte ilk bu işe başlayan arkadaşlar diyor ki ya sen ne anlatıyorsun hocam? Daha işte bunlar ileriki süreçte göreceğiz. Sizlere de böyle bir motivasyon olmuş olur diye düşündüm. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şunu şöyle bir koyalım. Bu hash dosyası. Kütüphane dosyanın isminin olduğu şöyle bir başta dursun. Sonra bir ifndef diyelim. Ndef öyle dersek olmaz. <clears throat> Şimdi buna micro strip calculator başlıyorum. Herhangi bir hata yapmadık sanırım. Tamam. Burada da define ediyorum. Bunu birkaç tane kütüphane incelememizde göstermiştik. Eğer tanımlı değilse girer bunun içerisine. Burada bunu tanımlayacağız şimdi. Ee, define. Tabi bunların hepsinin bir sebebi hikmeti var. O sebebi hikmetlerini yeri geldiği zaman böyle inşallah anlatacağız yavaş yavaş. Şimdi bir de bu kütüphane başlık dosyamızı yazarken bir tane de ifdef yapacağız. Burada <clears throat> C plus plus tanımlıyoruz. Yani eğer tanımlıysa bunun içerisine girecek ve extern burada biz C döndürmesini istiyoruz. Çünkü C çalışacağız. Şunu da alalım. Burası tamam. Şimdi burada biraz işin çakallığına gidelim. Şunu bir kopyalayalım. Bunu da tekrar buraya koyalım. Bu extern C ifadesini siliyorum buradan. Bu sefer buraya sadece bu kapatma noktasını koyacağım. Burada Ne yapacağım? Başka littleVgl'i dahil edeceğim. Hatta şurada bir hazır kod olması lazım. Bunu alayım. Bir daha uğraşmayalım. Şurayı siliyorum. Konfigürasyon. Bunu silmiştik çünkü. Bunun işimiz yoktu. Şöyle aldık. Tamam, çok güzel. Her şey çok güzel oluyor. Evet. Şimdi arkadaşlar biz neleri kullanacağız burada? Birincisi bir standart input output'u kullanacağız. Onu bir eklememiz lazım. Şöyle include'larımızı alalım burada bir. Standart input output nokta h'ımı koydum. Bunu aldım. Sonra mat kütüphanesi kullanacağız. Gerçi mat kütüphanesini daha burada da kullanabiliriz. Bunu da, da alalım. Ee, bir string kullanacağız. Çünkü belirli kıyaslamalar yapacağız. String kullanmamız lazım. Bir de hadi bunları koymuşken standart lib'i de buraya bir koyalım. Tamam. Şimdilik bunlar yeter. Şimdi biz ana e, şimdi arkadaşlar biz burada fonksiyonlarımızı yazacağız ama bu fonksiyonları başka sayfalarda da kullanabilmemiz için burada bir bildirimini yapmamız lazım onun. Burada bildirimini yaptığımız, yani bizim başlık dosyamız olarak bildirimini yaptığımız her şeyi biz kullanabiliriz. Nasıl biz printf'in işte başlık dosyasına girdiğimiz zaman standart input output'un printf'in orada bir tanım içerisinde olmasa bile burada işte baktığımız zaman e, standart input output'un içerisinde şöyle printf vardı. Burada bir şekilde tanımlanmıştı. Ki aşağıda bu şekilde tanımlanmıştı. Biz de burada fonksiyonlarımızı tanımlamamız lazım ki başka sayfalarda da bunları ne yapabilirim? Kullanabilebilirim. Şimdi şu alayım. Fonksiyonun ismini screen yapalım. Screen veya hadi biraz da Türkçe koyalım işin içerisine. Ana screen veya main screen yapalım. Tabii ki h demeyeceğiz. Buraya da bir void koyuyorum. Ve böyle bir fonksiyon ne yaptık? Oluşturduk. Şimdi bu yeşil gelmesinin sebebi sen diyor ki hacı bunu tanımladın ama bunu hiç kullanmadın. Bunu da burada kullanacağız. Yine şöyle bir çakallık yapalım. Şunu şuradan alalım. Böyle koyalım. Bu sefer burayı C yaptık. Buraya bir include işlemi yapacağız. Şu include'u kopyaladım. Pardon. Şunu aldım.
Bunun içerisine şunu yazıyorum. Böylelikle bu gelmiş oldu. Bakın şimdi şunu yaptığım anda buradaki yeşilliklerin gitmesi lazım. Gittiler. Çok güzel. Şimdi biz buna littleVgl'i falan dahil ettik. Ama bizim littleVgl'i kullanmamız için, yani bir e, tema ayarlarını yapabilmemiz için, ha aklıma gelmişken onu da yapayım. Şimdi bu littleVgl'in kendi içerisindeki mono, şöyle mono diyeyim, buradan gelir. Mono diye bir şeyimiz var burada. Temamız var. Abi bu tema çok kötü bir temaydı. Şuradan da alayım bunun kendi yazdığımı. Ben buna belirli düzenlemeler yaptım. Yani hazır temayı belirli bir işte düzende değiştirdim. Daha güzel bir hale soktum. Bunun H dosyasını da alalım. Şimdi daha iyi oldu. Göz yormayacak şekilde oldu. Kafamızı bozmayacak güzel bir şekilde oldu. Şimdi biz bu tema ayarlarını burada yapmamız lazım. Tema akış ayarı diye bir fonksiyonumuz var burada. Fonksiyonumuz L V tema e, tema get değil set current olması lazım. Bize set lazım abi. Neyse şuradan set yaparız. Bu şekilde çağırıyoruz. Şimdi bu fonksiyonun kullanımının üzerine geldiğiniz zaman yazar. Bunlar, bu fonksiyonların üzerine geldiğimiz zaman yazmaları da göstereceğiz nasıl olacağını. Şimdi biz mono'yu kullanıyoruz. L V tema mono mono init diyorum abi. Bu fonksiyon nasıl kullanılıyormuş? Temanın ayarlarını yaparak kullanılıyor. sıfıra sıfır geleceğiz. Bir hue, bir sıfır, font olarak da sıfır kullanıyoruz. sıfıra sıfır. Bunlara geldik mi? Şimdi benim bir tane obje oluşturmam lazım. L V O B J L V O B J ile yapıyorduk değil mi? Tabii. L V O B J T ile yapıyoruz. Objemizin adı ne olsun? Şunu kopyalayalım. Main screen olsun abi. Baştan da şunları kısaltalım. M C main screen diye yapıştıralım. Şimdi bu objeyi oluşturduk mu? Bu obje ile birlikte ne yapacağız? Bir tane şimdi objeyi oluşturduk ama yarat create ettik ama bu objeyi oluşturmamız lazım. L V O B J Create diyorum. Bunu da sıfıra sıfır veriyorum. Akrabası yok. Doğrudan geliyor. Tamam. Niye böyle kırmızıda kaldı? Okey. Null dememize gerek yok ya. Sıfır yazsak yeterli. Şimdi ekrana yükleyeceğiz. Display yüklememiz lazım. Load sanırım. Aynen. Load S R C. Bu bizim burada yazdığımız fonksiyonu, şey objeyi şöyle alıyorum. Tabii bu, bu böyle yapmasının sebebi normal. Pointer olarak oluşturmamız lazım. Ee, başka yapacağımız bir şey yok. Biz bunu çalıştırdığımız zaman gelmiş olması lazım. Şu main içerisine buradaki kütüphanemi dahil edeyim. Şimdi include dedik. Açıyorum. Ee, microstrip calculator diyorum. Bunun main'ini dahil ettim. Buradaki h dosyasını da dahil ettiğime göre şu fonksiyonu burada artık çağırabilirim. Buradaki fonksiyonumu çağırıyorum. Ve çalıştırdığımız zaman eğer bir hatam yoksa her şey normal bir şekilde gelmiş olması lazım. Evet, bir hatamız var. Main screen. Main screen, tamam. Ne hatamız var? Bunda bunu dahil etmişiz. Allah Allah. Ne hatamız var burada? He, doğru, dışarıda tanımladık. Link main içerisinde tanımlayacağız. Evet. Şimdi ekranımızı aldık. Bundan sonra ikinci videomuzda artık şurayı bir klavye veya bir tasarım belirleriz kafamıza. O tasarıma göre ilerleriz. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.